Dövme yaptırır, hiç durmadan fikir üretir, tasarım yapar. Tasarımcı, stil danışmanı ve model Umut Eker'den çarpıcı sözler. Mesajın gittiği yeri bilmek gerekiyor. Duygu Akdeniz'in başarılı tasarımcı Umut Eker'le İzmir Kordon'da yaptığı çok özel röportaj karşınızda.
Umut'cum, e, bir anda dikkatleri üzerine çektiğini düşünüyorum ama aslında uzun zamandır bu sektördesin ve şu an e, Türkiye'de tanınmış, e, başarılarıyla tanınan birçok isminde stil danışmanlığını yapıyorsun.
Evet.
E, birazcık çalıştığın isimlerden bahseder misin? Son günlerde en çok çalıştığın isimler.
Ee, şöyle söyleyebilirim. Türkiye'de neredeyse <clears throat> birçok isimle çalıştım. Rock söyleyen sanatçılarla, pop söyleyen sanatçılarla. Ee, daha çok ben bir proje adamıyım. İyi bir uygulamacıyım. Ee, albümün ya da çekeceğimiz video klibin ruhuna göre hareket ediyorum. İyi ekiplerle çalışıyorum. Çünkü bizim yaptığımız işte ekip çalışması çok önemli. Hiçbir zaman bunu ben başardım diyemezsin. Benim kendi kişisel görüşüm tabii. Türkiye'nin en iyi yönetmenlerinle çalışıyorum. En iyi fotoğrafçılarımla çalışıyorum. Dolayısıyla güzel işler çıkıyor. Benim de tabii ki küçük bir pastada payım var. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Küçük bir pay olduğunu ben düşünmüyorum. Ee, kendi söylediğin gibi aslında bir ekip işi ve e, senin kendi kariyerinle ilgili çok detaycı olduğunu biliyorum.
Hı hı. Evet.
Ve çok farklı görseller yaratıyorsun.
Evet.
Ve hiç hayal etmediğimiz isimleri yine hayal etmeyeceğimiz görüntülerde izleyebiliyoruz. Ee, bu bence en önemli detay ve e, hani senin başarındaki de sırlardan biri olmalı.
Evet.
Ne, ne hayal ediyorsun? Nasıl çıkarıyorsun o insanlarda normalde bizim görmediğimiz şeyleri? Senin gördüğün şeyler ne oluyor?
Evet. Yani şöyle, onlarla bir defa çok fazla iletişim kuruyorum. Vakit geçiriyorum. Birlikte kahve içiyoruz. Konuşuyoruz. Ee, ben beşeri ilişkileri çok önem veriyorum. Yaptığım işte çok önemli. Ee, eğer sen de onlara sıcak yaklaştığın zaman onlar da sana sıcak yaklaşıyor. Onların kimsenin görmediği özellikleri görmeye başlıyorsun. Toplantıya atıyorum evlerine davet ettiklerinde kütüphanelerini görüyorsun. D V D koleksiyonlarını görüyorsun. Ya da kahve içerken ki mimiklerini görüyorsun. Özel detayları görmeye başlıyorsun. Hı hı. Tabii bu algıda seçicilikle ilgili. Benim gördüğüm bir şey. Dolayısıyla, eee, evet ya, bu böyle olmalı diyorsun ve proje bir şekilde başlıyor. Türkiye'de birçok sanatçıyla çalıştım. İşte Bengü, Zinet Sevi, İskender Paydaş, Mustafa Ceceli, Tarkan, Emre Altuğ. Ya çok fazla kişiyle çalıştım. Şu an aklıma gelmeyen o kadar çok kişi var ki. Çalışmadığım isimleri sayabilirim ancak çalıştığım o kadar çok kişi var ki. Ee, bir yandan Mehmet Turgut'un kırk altı dergisinin moda editörlüğünü yapıyorum. Ee, Mehmet'le zaten çok yakın arkadaşız. O yüzden, ee, o bana hadi bunu yapalım diyor. Ya hadi yapalım diyorum. Atlıyoruz, başlıyoruz yapmaya.
Ee, o dergi tabii keyif aldığımız, zevk aldığımız, yapmak istediğimiz şeyleri yaptığımız bir mecra.
Sizin hayal dünyanızı da yansıtıyor.
Evet, evet, evet. Kesinlikle öyle.
Ticari kaygıların olmadığı bir şey.
Kesinlikle öyle, evet. Ee, tabii bunu Türkiye'de yakalamak çok zor. Bu da bizim için çok önemli bir şans. Elimizden geldiği kadar bu durumu değerlendiriyoruz. Onun dışında çok sevdiğim yönetmenlerle çalışıyorum Türkiye'de. İşte Murat Küçük olsun, Murat Onbul olsun. Güzel yapım şirketlerinde çalışıyorum. Filmline gibi. Ee, o yüzden ben yaptığım işte keyif almaya, eğlenmeye çok önem veriyorum. Çok özen gösteriyorum. Çünkü evet, yaptığımız iş kreatif bir iş. Yani kendini bir yerde beslemek zorundasın. Bir yerde besledikten sonra eğlenmek zorundasın. Dolayısıyla bizim işimizde eğlence çok önemli. Yani biraz eğlenmelisin. Tebessüm göstermelisin yaptığın işe.
Projeleri buna göre değerlendiriyor musun? Gelen işleri tercih edip etmeme konusunda e,
Kimi zaman değerlendiriyorum. Yani baktığım zaman zaten oradaki resimden görüyorum. Bu işte diyorum ki ben pek eğlenemeyeceğim. Pek mutlu olamayacağım diyor. Eğlenmek dediğim de <laughs> sette tabii ki böyle hop bir zıplamak, o o o falan gibi bir durum değil.
keyif almak değil.
Yani küçük bir tebessüm.
Şimdi e, birçok sanatçı, eminim bu işin bu kadar keyif aldığın yanı kadar zorlukları da var. E, merak ettiğim şey, e, birçok sanatçı da eminim ki kendilerini e, bir şekilde bir hayal edip bir res- resimde görmek istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, fakat sen bir stil danışmanı olarak beden prototipleri, e, onların vücut anatomileri, her şeyini biliyorsun ve onlara e, geldikleri bir teklifte olumsuz bir cevap e, verdiğinde nasıl bir açıklama yapıyorsun? Yani çünkü bunlar çok önemli detaylar.
Hı hı.
E, vücut yapısına bakmadan sadece gördüğü resmi sevip gelen insanlar da olabilir çünkü.
Bu tabii ki bir şekilde yaşanıyor. Yani evet evet bu yaşanıyor.
Hepimizde oluyor bu.
Bunu biz bile belki hayatımızda bir yerlerinde yapıyoruz.
Evet. Evet.
Ama hmm, tabii altı doldurulmuş bir şekilde bunu güzel açıkladığın zaman ve ifade ettiğin zaman, görsellerle de gösterdiğin zaman ikna etme şansına sahip oluyorsun. Ee, bir de tabii yaptığımız iş, benim yaptığım iş özellikle e, çok fazla insana ulaşıyor. O yüzden daha ortada işler yapmak gerekiyor. Sınırları çok zorlamamak gerekiyor. Mesajın gittiği yeri bilmek gerekiyor. Yani çok fazla kişiye mesaj gönderiyorsun ve herkes o mesajı okuduğu zaman her- herkes bir şey anlamalı ve almalı diye düşünüyorum.
Başarılarının devamını diliyorum ee, ve çok yakın sürede uzun vade için hep seni de göreceğimize inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah. <laughs> Ben çalışmaya devam ediyorum.